Merhabalar, Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl Erdil, Analiz Projeleri Uygulama Mühendisiyim. Bu eğitim videosunda SolidWorks simülasyonda bir montajın analizini birlikte gerçekleştireceğiz. Temas setlerini inceleyeceğiz ve bağlantı kuvvetlerini inceleyeceğiz. Bu eğitim videosundaki örneği birlikte yapabilmek adına videonun açıklama kısmında indirme linki mevcuttur. Buradan parçamızı indirip birlikte analizimizi gerçekleştirebiliriz. SolidWorks'e geçiş yapıyorum. SolidWorks eklentilerinden SolidWorks simülasyonu aktifleştiriyorum analiz gerçekleştirebilmek için. Simülasyon sekmesi çıktı. Simülasyona tıklıyorum. Yeni etüt deyip ne analizi gerçekleştireceksem onu seçeceğim. Ben burada statik analizi gerçekleştireceğim. Onaylıyorum. Analiz ağacında yukarıdan aşağı sırayı takip edeceğim. Parçalar kısmına geliyorum. 4 tane farklı parçamın olduğunu görüyorum. Burada flat isimli parçaya ihtiyacım yok. Ekranda görmüş olduğunuz tasarım bir pense. Bu penseyi tasarladığınızı düşünelim ve üreteceğinizi düşünelim. Üretim aşamasına gelmeden önce test aşamasında bu pensenin ağzına kendisinden daha sert bir malzeme koyarsınız ve penseyi sıkmaya çalışırsınız. Eğer pense belli bir kuvvetten sonra eğiliyorsa, bu da sizin çalışma kuvvetinize yakın bir değerse, bu sefer dersiniz ki bu tasarımda bir başarısızlık var. Tasarımı değiştirelim. Flat isimli parçayla ilgilenmezsiniz. Bu zaten oldukça rigid bir parçadır. O yüzden geliyorum flat'a sağ tıklıyorum. Analizden dışla diyorum. Daha sonra bağlantı elemanları da SolidWorks simülasyon içerisinde bağlantı elemanları var. Pimi de dışarıdan siz sipariş usulü alıp kullanıyorsunuz. Onu da kendiniz üretmiyorsunuz. O yüzden pin parçasını da analizden dışlıyorum. Arm 1 ve Arm 2 kaldı. Bunlara sağ tıklayıp ayrı ayrı malzeme uygulayabilirsiniz. İkisinin malzemesi aynıysa ama parçalar kısmına tıklayıp malzemeyi tümüne uygula diyebilirsiniz. Malzemeyi tümüne uygula diyorum. Malzeme olarak AC304 malzeme kullanacağım. Malzemenin akma mukavemeti 206 megapascal, elastik modülü ise 190 megapascal'mış. Uygula, kapat diyorum. Bakın parantez içerisinde bütün parçalara malzeme uygulandı. SolidWorks simülasyonda montaj analizi yapıyorsanız, yani birden çok parçanız var ise bu parçaların birbirine olan durumunu tanımlamanız gerekiyor. Onun için bakın bağlantılar kısmına geliyorum. Yerel etkileşim, bileşen etkileşimi adı altında iki farklı etkileşim tanımlama, temas seti tanımlama seçeneğimiz var.
Yerel etkileşim diyorum. Bağlantılara sağ tıklıyorum. Burada yerel etkileşim ve bileşen etkileşimi adı altında iki farklı etkileşim tanımlama seçeneği mevcut. Yerel etkileşim ve bileşen etkileşim arasında bir hiyerarşi söz konusuydu. Temas seti olarak yüzeyden yüzeye bir temas tanımlaması yaptığımda hiyerarşi olarak bu en üstteydi. Bileşen bazlı iki parça arasındaki teması söylediğimde ise bu hiyerarşinin bir altındaydı. Global tanımlama ise hiyerarşinin en altındaydı. SolidWorks'te en küçük yapı taşı olan yüzeyden yüzeye temas seti hiyerarşinin en üstünde olduğu için burada diyelim ki globalde birleşmiş temas seti olmuş olsa bile benim yüzeyden yüzeye tanımladığım temas tanımlaması hiyerarşik olarak en üstte olduğu için globaldeki birleşmiş tanımlaması o iki yüzey için geçersizdir. Ben burada yerel etkileşim tanımlayacağım. Bu yerel etkileşim iki yüzey arasındaki davranıştı. Benim yüzey yüzeye girme yok temas tanımlamam globaldeki birleşmiş temas tanımlamasına göre baskındır. O yüzden bu iki yüzey için global birleşmiş temas seti geçerli değildir. Bu yüzey ile bakın diğer kutucuğa da diğer yüzeyi, karşı yüzeyini seçiyorum. Bu yüzeyin birbirine temas ettiğini, eski versiyondaki adı da temas setinin girme yoktu. Birbirleri arasında temas tanımlamasının olduğunu, birbirlerinin içerisinde girmenin olmadığını, dilerlerse birbirlerinden ayrılabileceğini, birbirleri üzerinde sürtünerek hareket edebileceğini tanımlıyorum. Diğer temas setlerini de hatırlayalım. Birleşmiş tanımladığımda tanımlamış olduğum yüzeyler birbirlerinden ayrılamıyordu. Birbirlerine kaynaklı gibi davranıyorlardı ve birbirlerine kuvvet aktarımı gerçekleştirebiliyorlardı. Girme yok, temas tanımlaması yaptığım birbirine sürtünerek hareket edebiliyor, birbirinden ayrılabiliyordu. Girişe izin ver, serbest tanımlaması yaptığımda parçalar birbirleri içerisinden geçebiliyordu, birbirlerini görmüyorlardı. Bizim burada birbirine sürtünerek bir hareket söz konusu olduğu için temas tanımlaması, eski adıyla girme yok temas tanımlaması veriyorum. Alt kısımda bakın sürtünme katsayısı var. Buradan bir sürtünme katsayısı verebilirsiniz. Örneğin bizde sürtünme katsayısı 0.05 olsun. Burada yeni versiyonda belli özellikler geldi. Örneğin arada bir boşluk varsa bu boşluğu da dikkate alabilmesi adına burada boşluk belirtebiliyorsunuz. Eğer ufak iç içe girmeler ya da ufak boşlukların etkilerini azaltabilmek adına stabilize parametresi tanımlayabiliyorsunuz. Buradaki değerlere dokunmasanız da olur ya da birbirine 0'a 0 örtüşüyorsa buraya 0 değerini girebilirsiniz. Örneğin bir 0 girelim.
Eğer parçalar arasında boşluk varsa ama realde bu boşluk yoksa temas ötelemesi diyerek bu yüzeyleri birbirlerine yaklaştırabilirsiniz. Onaylıyorum. Ek olarak burada bileşen etkileşimlerini görmekteyiz. Biz herhangi bir bileşen etkileşimi tanımlamadık. SolidWorks simülasyonda eğer birden çok parçanız varsa global olarak birleşmiş temas seti tanımlanır. Ama ben yerel olarak, yani iki yüzey arasında girme yok temas tanımlaması yaptığım için buradaki globalde birleşmiş temas tanımlaması geçersizdir. Çünkü birbirine temas eden başka herhangi bir yüzey söz konusu değil. Bakın kontrol edebilmek adına bağlantılara sağ tıklıyorum. Etkileşim görüntüleyicisi diyorum. Hesapla dediğimde bakın sadece birbirine temas eden nokta burasıymış ve burada da temas tanımlaması temas olarak tanımlanmış. Yani girme yok olarak tanımlanmış. Onaylıyorum. İsterseniz buradaki global etkileşimi, global temas setini pasifleştirebilirsiniz. Ama burada öyle bir ihtiyaç söz konusu değil. Bağlantılara sağ tıklıyorum. Bakın bağlantıların altında yay, pim, civata, rulman, punto kaynak, kenar kaynağı, sert bağlantı gibi bağlantı elemanları söz konusu. Bizim pime ihtiyacımız var. Geliyorum pim diyorum. Gerçek hayatta pim kullanabilmemiz için nasıl deliklerin aynı eksende olması gerekiyorsa SolidWorks simülasyonda da pim bağlantı elemanı tanımlayabilmek için deliğin aynı eksende olması gerekiyor. Bakın bizim deliklerimiz aynı eksende. Geliyorum bu ikisini seçiyorum. Burada koruma halkasıyla sürükleme yok seçeneği var. Bu parçaların birbirine göre öteleme yapmasını engelliyor. Anahtar ile rotasyon yok seçeneğine tıkladığımda bu sefer bu pimin dönmesini de engellemiş oluyoruz. Yani parçalar pim ile birbirine bağlı olduğu için bu yüzeyden dönemeyecekler. Sıkı geçme pim gibi düşünebilirsiniz. Burada dönme serbestliği var. O yüzden anahtar ile rotasyon yok seçeneğini kaldırıyorum. Dönmesiyle ilgili bir sertlik tanımlamak isterseniz buradan rotasyonel sertlik tanımlaması gerçekleştirebilirsiniz. Pimin emniyetli olup olmadığını öngörebilmek için mukavemet verileri kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Civata örneğimizde bu kutucuğu işaretleyip uygulama yapacağım. İkisinin de kullanım şekli aynı. Burada bu kutucuğu işaretlemeyi atlıyorum. Onayladım. Fikstürler kısmına geliyorum. Fikstürlerden sabitleme işlemi gerçekleştireceğim. Sabit geometri diyorum. Bu pensenin ağız kısmından sabitliyorum. Burada kendisinden daha rigid bir parça vardı. Bu parçayı devre dışı bıraktım ama bu pensenin ağzına böyle bir parça koyulmasının sebebi aslında buradan hareket edememesini sağlamak. O yüzden ben de buradan sabitliyorum. Onayladım.
Harici yüklere geliyorum. Harici yüklerden kuvvet, tork, basınç, yer çekimi, merkez kaç, rulman yükü gibi tanımlamalar yapabiliyorum. Ben direkt kuvvet tanımlaması yapacağım. Split line'la ayrılmış şu üst yüzeyden ve alt yüzeyden kuvvet uygulayacağım. Metrik birim sisteminde öğe başına 25 kilogram force kuvvet uygulamak istiyorum. Yani toplamda bu iki yüzeye 50 kilogram force kuvvet uygulanacak. Onayladım. Mesh kısmına geliyorum. Mesh oluştur diyorum. Mesh parametrelerinden standart olarak her yerde 3 milimetrelik bir mesh olsun diyorum ve onaylıyorum. Analizi çalıştırmadan sonuçların grafik olarak görünmesi için gidişat takipçisi eklemek istiyorum. Statik 1'e sağ tıklıyorum. Gidişat takipçisi ekle diyorum. Bakın buraya bir gidişat takipçisi geldi. Her değişikliğimi not altına alacak. Statik 1'e sağ tıklıyorum. Çalıştır diyorum. 18.2'de şöyle daha çok dediğimde çözümleme temas kısıtlamalarının çözüldüğünü görüyorum. Montajınızda ne kadar çok girme yok temas tanımlaması varsa o kadar analiz süremiz de uzayacaktır. Gerçekten hareketin olduğu bölgelerde temas tanımlaması kullanmanızı öneririm, analizin daha kısa sürede bitmesi için. Şimdi karşıma bir uyarı mesajı çıktı. Analiz sonuçlarını gidişat takipçisine kaydetmek ister misin diyor. Evet diyorum. Analiz sonuçlarımı bakın grafik olarak burada bir değer olarak atadım. Maksimum gerilmem 188 megapaskalmış. Akma mukavemeti 207 megapascal. Akma mukavemetinin altında gerilme şu an. Yani herhangi bir kalıcı deformasyon öngörülmüyor. Yer değiştirmeye geliyorum. Yer değiştirmeye baktığımda da 0.673 milimetrelik bir yer değiştirme söz konusu. Deformasyon ölçeğimiz 1. Yer değiştirmeye sağ tıklıyorum. Tanımı düzenle diyorum. Buradan şöyle kullanıcı tanımlı olarak bir 15 kat abartılı olarak bakalım. Şöyle baktığımızda 15 kat abartılı yer değiştirme bu şekildeymiş. Yer değiştirmeye sağ tıklıyorum. Canlandır diyorum. Canlandır dediğimde şu kısımdan bir iç içe girme söz konusu gibi ama bu abartıdan kaynaklı. Herhangi böyle bir iç içe girme söz konusu değil. Şu kısma baktığımda bakın sürtünerek hareketi olduğunu görüyorum. Uzaklaşıyorum.
Ne demiştim? Analiz sonuçlarını kontrol ederken en önemli konulardan biri bu programlar bir hesap makinesi. Hesap makinalarına siz girdi olarak ne verirseniz hesap makinesi de çıktı olarak size onu verir. Analiz programlarını hesap makinesi olarak düşünebilirsiniz. Hesap makinesine doğru girdileri verirseniz doğru çıktıları alırsınız. Ama sizin girdileriniz yanlış dahi olsa onun vermiş olduğu sonuçlar doğru olacaktır. O girdilere göre size bir sonuç verecektir. O yüzden bir mühendis olarak sizin analiz sonucunda deformasyonun nasıl olduğunu, gerçek hayata uygun olup olmadığını canlandırarak bir test etmeniz. Ben analizi doğru yaptım mı, doğru girdileri verdim mi, program doğru hesapladı mı diye bir kontrol etmeniz gerekmektedir. Böyle baktığımızda da tasarım incelediğimizde de deformasyonun şekli gayet mantıklı. Canlandırmayı kapatıyorum, strese geliyorum. Ne demiştik? Parça bazlı analiz yaparken birden çok mesh kalitesinde analizi çalıştırmıştık. Ve demiştik ki yakınsama dediğimiz durumu elde etmemiz lazım. Yani gerilmenin neredeyse hiç değişmediği kısmı bulmam gerekiyor. Bakın gerilme şu an 188 megapascal. Bu sonuçlar doğru mu? Yani mesh kalitem analiz sonuçlarını doğru diyebilmem için yeterli mi? Onu incelememiz gerekiyor. Şöyle bir gerilmenin maksimum olduğu kısma bakalım. Şöyle gerilme şurada maksimum gibi gözüküyor. Burada sağ tıklıyorum strese, inceleme diyorum. Ve seçili objelerde deyip şu kenardaki bir gerilmeye bakalım. Güncelle dediğimde o kenardaki notları bana getiriyor. Ve diyorum ki bunları bana bir grafik olarak götür. Buraya baktığımda buradaki gerilmeyi yorumlamak için 1, 2, 3, 4, 5 tane düğüm noktam var. Bu benim için yeterli değil. Bakın belki mesh kalitesini arttırsam belki bir not daha denk gelecek. Şurada yüksek gerilmeyi elde edeceğim. Burada onu görememekteyim. O yüzden biraz daha mesh kalitesini arttırıp bir bakalım. Bir de gerilme. Bakın sadece bir noktada pik yapmış gibi gözüküyor. Şuradaki gerilme dağılımı düzgün değil. Böyle parlak parlak noktalar var. Benim buradaki mesh kalitesini arttırmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Analizimde her yerde bir global mesh kalitesini arttıracağım ama detaylar diyelim. Ne kadarlık nodumuz varmış, elemanımız varmış ona bakalım. Bakın 3 milimetrelik eleman boyutuyla meshlemişiz birinci analizimizde. Toplam 45.830 tane düğümümüz varmış. Toplam eleman sayımız da 28.380 elemanmış. Mesh'e sağ tıklıyorum. Mesh oluştur diyorum. Mesh kalitemi 2 milimetreye çekiyorum ve onaylıyorum. Bakın her yeri ince mesh yaptı. Aslında benim buradaki mesh kalitem iyiydi. Neden iyiydi? Burada gerilme zaten düşüktü. Deformasyonda doğru yakaladığımı düşünüyordum. Ama yine de ben her yerdeki mesh kalitesini arttırdım. Genel kural Genelde istenen şey şudur. Kalınlıkta en az 4 tane elemanınız olsun. Burada da kalınlıkta 4'ten fazla elemanımız var. Gayet mesh kalitemiz iyi gözüküyor. Statik 1'e sağ tıklıyorum, çalıştır diyorum. Program hesaplamaya başladı. Ve karşıma bir uyarı mesajı çıktı. Bu uyarı mesajında gidişat takipçisine analiz sonuçları kaydedilsin mi diyor. Evet diyorum. Bakın gerilmemiz 211 megapascal'a kadar yükseldi. Yer değiştirmemiz 0.676'ya yakın bir değerdi. Şöyle grafik olarak kontrol edelim. Stres grafiğine baktığımızda 187 megapascal'dan 210 megapascal seviyesine artmış. Yer değiştirmeye baktığımızda ise şöyle 0.672 seviyesinden 0.676 seviyesine kadar yükselmiş gözüküyor. Çarpı diyorum, çıkıyorum buradan. Şimdi gerilmemiz oldukça fazla artmış. Yani benim %5 skalamdan daha fazla. O yüzden mesh kalitesini arttırmaya devam edeceğim. Ama her yerdeki mesh boyutunu arttırdığımda analizin süresi oldukça artmakta. Zamandan tasarruf yapabilmek için gerilmenin maksimum olduğu bölgede mesh kalitesini arttıracağım. Bakın buradaki mesh kalitesi hala yeterli değil. Mesh'e sağ tıklıyorum. Mesh kontrolü uygula diyorum. Şu 3 yüzeye mesh kontrolü uyguluyorum. 1 milimetrelik onayladım. Analizi tekrardan çalıştırıyorum. Program hesaplamaya başladı. Tekrardan bir uyarı mesajı çıktı. Analiz sonuçlarını gidişat takipçisine kaydetmek ister misin diyor. Evet diyorum. Gerilme değerimiz 221 megapascal'a çıkmış. İlk olarak bir yer değiştirme grafiği olarak bakalım. Yer değiştirme grafiğine baktığımda grafik yataylaşmış. Stres grafiğine baktığımda ise bir önceki analiz kadar bir artış olmasa da yine oldukça bir 10 megapascal'lık bir artış söz konusu. Aslında %5 kriterime yakın bir değer. Biz devam edelim. Çarpıya basıyorum. Şöyle strese bir geliyorum. Bakın stres kısmında, şuradaki kısımda düğüm stresi yazıyor. Bu elemanın her bir nodundaki gerilmeyi bana söylüyor. Bir de eleman, yani tasarımı küçük küçük parçalara bölüyoruz demiştik. Bu parçalar tetrahedron elemanlar. 10 nodu var eğer yüksek kalite eleman kullanıyorsanız. Grafik tipi olarak baktığımızda buradaki analiz sonucu, gerilme sonucu statik düğüm stresi olarak verilmiş. Şimdi biz ne demiştik? Biz tasarımı küçük küçük parçalara bölüyoruz. Bu parçalara ise biz eleman diyoruz. Bizim bu elemanın şekline göre farklı isimlerle adlandırılıyor. Bizim kullanmış olduğumuz eleman düzgün dört yüzlü tetrahedron eleman olarak adlandırılıyor. Bu elemanın 10 tane nodu var. Her bir nodundaki gerilmeyi aslında bizim analiz sonucumuz veriyormuş. Peki genel elemanın gerilmesi nedir? Yani bunu ortalama her bir düğümdeki gerilmenin diye düşünebilirsiniz. Eleman gerilmesi ise bütün nodların toplamının ortalaması olarak düşünebilirsiniz. Şimdi geliyorum stres grafiğinden eleman gerilmesine nasıl bakacağız? Stres grafiğine sağ tıklıyorum. Tanımı düzenle diyorum. Buradan gelişmiş seçenekler altından eleman değerlerine bakıyorum.
Bakın eleman değerim 182 megapascal'mış. Düğüm gerilmem ise 210 megapascal'mış. Arada 30 megapascal'lık bir gerilme farkı söz konusu. Bunu şu şekilde düşünebiliriz. Bizim elemanımızın bir nodu yüksek gerilme bölgesi olan 210 megapascal'lık noktaya gelmiş. Ama o elemanın diğer nodları 210 megapascal'lık yüksek gerilme bölgesine gelmemiş. Yani daha düşük gerilmelere denk gelmiş. Şimdi buradaki elemanın ortalama gerilmesiyle maksimum gerilmesi ne kadar yakınsa aslında mesh kalitemiz de o kadar iyi diyebiliriz. Stres grafiğine sağ tıklıyorum. Tanımı düzenle deyip düğüm gerilmesine geri döneceğim. Şimdi mesh kalitemizi bir tık daha arttıralım. Ortalama gerilmemizin 180 megapascal olduğunu unutmayalım. Şimdi mesh kontrolüne geliyorum. Buradan mesh kontrolünü 1 mm değil de 0.5 mm olarak ayarlıyorum ve analizi tekrardan çalıştırıyorum. Meshledi ve analizi çalıştıracak. Analizimiz çalıştı. Daha çok diyorum. Bakın burada toplam serbestlik derecemiz 537.000 civarındaymış. Düğüm sayımız ise 179.000 civarındaymış. %18.2'de temas sorunlarını çözüyor demiştik. Şimdi burada hareket serbestlik dereceleri 537.000 ya. Aslında program arka planda 537.000'e 537.000'lik bir matrisi çözmeye çalışıyor. Bizim düğüm sayımız ne kadar artarsa serbestlik derecelerimiz de o ölçüde artar. Matris büyüdüğü için analiz süresi de o ölçekte artar. Matrisimiz ne kadar küçük olursa hesaplama süresi de o kadar kısa olacaktır. Gidişat takipçisine kaydetmesi için onaylıyorum. Gerilmemiz 231 megapascal'a çıktı. Yine bir 10 megapascal'lık artış söz konusu. Şöyle grafik olarak da bakalım. Gerilmemiz artmış. Çarpı diyorum. Yer değiştirmeye bakalım. Yer değiştirmemiz 0.676. Yer değiştirmemiz artık yatay olarak seyrediyor. Stres grafiğinde eleman gerilmesini kontrol edelim. Tanımı düzenle diyelim. Gelişmiş seçeneklerden eleman değerini seçelim. Bakın eleman değerine baktığımızda eleman değerimiz 180 megapascal civarındaydı. Şu an 197 megapascal'a çıkmış. Beklenen şudur. Düğüm gerilmesi ile eleman gerilmesinin arasının daha da azalması. Şimdi ben bunun için mesh kalitemi biraz daha arttıracağım. Tanımı düzenle diyorum. 0.25 milimetrelik mesh kontrolü gerçekleştiriyorum ve analizi tekrardan çalıştırıyorum. Analizimiz başladı. Daha çok diyorum. Bakın hareket serbestlik derecemiz 500.000 dolaylarından 824.000 dolaylarına çıktı. Şu an program 824.000'e 824.000'lik bir matrisin tersini almaya çalışıyor. Ve temas kısıtlamalarını, kontak kuvvetlerini hesaplıyor. Eleman gerilmesi 227 megapascal dolaylarında. Tanımı düzenle diyorum. Düğüm gerilmesine bakacağım.
Onaylıyorum. Stres grafiğine baktığımızda 242 megapascal dolaylarında. Eleman gerilmesi ile düğüm gerilmesi arasındaki fark 20 megapascal seviyesinde. Son bir defa daha mesh kalitesini arttıracağım. 0.15 mm ile analiz ediyorum. Ve tekrardan çalıştır dedim. Stres grafiğine bakıyorum. Bakın 242 megapascal'da gerilme değerimiz yataylaştı. Eleman gerilmesi olarak bakacağım. Tanımı düzenle diyorum. Eleman gerilmemiz 230 megapascal çıktı. Düğüm gerilmesi ile eleman gerilmesi arasındaki fark oldukça az. Buna yakınsama diyoruz. Eğer eleman gerilmemiz sonsuza gitseydi buna tekillik, singularite diyorduk. O zaman gerilmenin bir noktaya veya bir çizgiye bindiğini gözlemlemiş olacaktık. Burada keskin kenar üzerinde bir radyüs kırarak yakınsamanın sağlanmasına çalışacaktık. Şimdi şunu sorabilirsiniz. 5-6 tane analiz denemesi gerçekleştirdik. 5-6 tane analiz denemesinde de her defasında mesh kalitesini yavaş yavaş arttırdık. İlk başta yüksek kalitede mesh ile analiz etseydik. Bu sefer diyelim ki singularite ile karşılaştık. Tekrardan en başa dönüp bu radyüs kırıp acaba başka bir yerde singularite var mı yok mu bunu gözlemleyemeyecektik. Boşu boşuna beklemiş olacaktık. Bizim bakın gerilme bir bölgedeydi. Sürekli o bölgede artmaya devam etti. Ama yüksek parametrelerde yüksek değişiklikler olmadı. Örneğin 230'dan 300'e 400'e atlama yapmadı. O yüzden yakınsadığını düşündüm ve radyüs kırmadım. Gayet sonuçlarım da yakınsadı. Şöyle strese bir daha tekrardan düğüm olarak bakayım. Tanımı düzenle diyorum. Gelişmiş seçenekler, düğüm değerleri. Onayladım. 242 megapascal maksimum gerilme, akma mukavemeti 207 megapascal. Bu yapıda kalıcı deformasyon söz konusu. AC304 değil de akma mukavemetinin daha yüksek olduğu bir malzeme ile üretimi gerçekleştirmem daha sağlıklı olacaktır. Burada emniyet katsayınızı kendinizin belirlemesi gerekiyor. Mesela sonuçlara sağ tıklayalım. Güvenlik grafiğini faktörünü tanımla. Yani emniyet katsayımızı bize gösterecek. Onaylıyorum. Emniyet katsayısını ben neye göre göstereyim diyor. Von Mises eşdeğer gerilmesine göre mi? Yoksa maksimum yırtılma stresi Tresca'ya göre mi? Ya da Mohr-Coulomb gerilimine göre mi görmek istersiniz diye soruyor. Eğer otomatik seçeneğini seçerseniz SolidWorks simülasyon arka planda malzemenin elastik modülünü ve yoğunluğunu kontrol eder. Buna göre sünek bir malzeme mi, gevrek bir malzeme mi buna karar verir ve en doğru yaklaşımı kendi seçer. Otomatikte bırakıyorum ve onaylıyorum. Şimdi emniyet katsayısı bu sefer baktığımda kırmızı kısımda 0.856 olarak görmekteyim. Şuradaki kısmı da sınırlandırayım 3 ile.
Bakın kırmızı kısımlar, birin altındaki kısımlar emniyetsiz kısımlar. Belki bu kısımlarda tasarım değişikliği yapılarak tasarımın daha emniyetli olması sağlanılabilir. Örneğin bakın şuradaki keskinlik ortadan kaldırılabilir. Şuradaki kalınlık, et kalınlığı arttırılabilir. Radyüs geçişi değiştirilebilir. Sonuçlara sağ tıklıyorum. Bağlantı elemanı kuvvetlerini listele diyorum. Pim üzerine binen kuvvetleri görelim. Bakın bağlantı kuvveti elemanı yırtılma kuvveti 1077 Newton'muş. Eksenel kuvvet eksi 405 Newton'muş. Bükülme momenti 7 Newton metre civarındaymış. Eğer biz pim tanımlarken mukavemet verileri kutucuğunu işaretleyip oradaki bilgileri doldursaydık bu pimin dayanıp dayanmadığını, kaç kat emniyetli olduğunu da gözlemleyebilecektik. Çarpı diyorum. Örneğin bunu pense olarak adlandırdık ama diyelim ki bu ceviz kıracağı olsun. Aslında mekanizma olarak birbirine oldukça benzer. Cevizin kırılabilmesi için ne olması gerekiyor? Burada bir cevizi sıkmaya çalışan reaksiyon kuvvetinin belli bir kuvvetin üstünde olması gerekiyor. Acaba bizim sabitlediğimiz yüzeylerde reaksiyon kuvvetine, ona bir bakalım. Sonuçlara sağ tıklıyorum. Sonuç kuvvetini listele diyorum. Sabitlediğim yüzeyleri seçiyorum. Bu iki yüzeyi seçtikten sonra güncelle diyorum. Baktığımda kuvvetin y ekseni yönünde 844 Newton civarında olduğunu görmekteyim. Burada temas sürtünme kuvveti derseniz, şurayı temizleyeyim. Şu yüzeyde temas tanımlaması yaptığımız yüzeydeki sürtünme kuvvetlerini ve dik kuvvetleri de görebiliriz. Dik kuvvet eksi 312 Newton civarındaymış. Sürtünme kuvveti ise 11.3 Newton civarındaymış. Onaylıyorum ve çıkıyorum. Bakın pensemizin analizini gerçekleştirdik. Tasarımımızın emniyetli olup olmadığını değerlendirdik. Bu tasarımda nasıl değişiklikler yaparsak neler olabilir ya da başka bir malzeme mi kullanmalıyız? Bunu tasarımcı olarak karar verebiliriz. Tasarımımızı tasarım ortamında doğrulayabiliriz SolidWorks simülasyon sayesinde. Siz de kendi tasarımlarınızda SolidWorks simülasyondan yararlanabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda SolidWorks montaj analizinde bir uygulama gerçekleştirdik. Bir sonraki uygulamamızda bağlantı elemanlarından civata tanımlamasını nasıl yapacağımızı değerlendireceğiz. Daha fazla eğitim videosuna ulaşmak için Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.